Evet, Savaş Çüm'le yüzde yüz gerçek analizden herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kısa, kısa bir gündem değerlendirmesi yapalım. Ondan sonra akşam yirmi iki sıfırda kendi yayın saatimizde tekrardan beraber olacağız dostlar. Herkese şimdiden çok güzel, tatlı, ailesiyle zaman geçirebileceği iyi bir hafta sonu diliyorum dostlar. Pazarınız güzel olsun inşallah diyerekten yayına başlayalım. Ekranlarda gördüğünüz tahta Bullish Falling Wedge dediğimiz bir formasyon dostlar. Haftalık ve orta uzun vadeyi gösteren bu formasyon hedefi olarak yirmi sekiz bin dolar olarak gösteriyor. iki yüz haftalık ortalamaya yaklaşık iki haftadır kafa atıyoruz dostlar. iki haftadır iki yüz haftalık ortalamanın üzerinde kapamaya çalışan bir Bitcoin var. Bu gece kapanışı bizim için çok önemli ve değerli olacak yine her hafta olduğu gibi. Pazar günü kapanışını da yeniden iki yüz haftalık ortalamanın üzerinde görebilirsek iki yüz haftalığın retestinin geldiğini doğrulayıp belki de yirmi sekiz bin dolar yolculuğunu görme ihtimalimiz olacak ama yine de herkesi uyarmak istiyorum. Ayın onu piyasanın gidişatını belirleyecek olan tarih olacak. Ayın onu saat on beş otuzda onda ayın onunda saat on beş otuzda gelecek olan verilerle kısa bir hemen canlı yayın veyahut da video çekmeyi planlıyorum o gün. Sizleri yalnız bırakmayacağım, merak etmeyin. Ee, o gün her şeyi göreceğiz. Sizler de bu tarz hızlı acil yayın videolarından faydalanabilmek için yapacağınız tek şey abone ol butonuna basıp bildirimleri açmak olacaktır dostlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kısa vadede bir de Bitcoin değer değerlendirelim. Trade eden dostlarımız için, bizim gibi trade seven, trader olan, trade için yanıp tutuşan dostlarımız için kısa vade bir değerlendirmesini yapalım. Yani yirmi günlük M A günlükte kendini yataya bağladı ve yirmi günlük M A'yı destek olarak kullanıyoruz. Bu kaçıncı testimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı testte yirmi günlük M A üzerinde tutunmaya çalışan Bitcoin var. Eğer burada artık bu testleri sonlandıramaz ve aşağıya doğru kırılım gelirse burada da ortalama olarak tekrar elli günlük M A'yı tutmasını bekleyeceğiz. Burası da yirmi bir bin beş yüz dolardan geçiyor. O da bizim biliyorsunuz ki yükselen trend desteğimiz. Var olan yükselen trendin testi anlamına geliyor. yirmi iki yedi yüz on yedi desteği koptuğu andan itibaren burada artık gözlerimizi çevireceğimiz yer günlükte elli günlük ortalamanın testi olacaktır. Ayın onuna doğru bu testi getirip ayın onunda da güzel bir veri çıkarsa ortaya buradan roketler miyiz diye de içimden geçmiyor değil. Hepsini göreceğiz. Hem haftalık kapanışı değerlendireceğiz. Gece üç buçukta anlamaya çalışacağız. Piyasa nereye gidiyor, neler oluyor, neler olabilir yorumlayacağız.
Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Hem de e, ayın onunu merakla bekliyor olacağız hep birlikte. Biraz daha kısa vadede dönüp bakalım dört saatlikte neler oluyor. dört saatlikte en son bir dead cross oluşumu gelmişti biliyorsunuz. Ardından bir yat-, yataya bağladık. Şimdi dead cross'un devamı geliyor aşağıya doğru. Burada problem nasıl başlar? Burada eğer yirmi M, yirmi M A değerimiz dört saatlikte kısa vadede iki yüz M A değerini aşağıya doğru keserse problem orada başlar işte. Orada patlarız. O zaman konuşacağımız seviyeler çok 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 daha düşük seviyeler olur. Onu söyleyeyim. En son dört saatlikte iki yüz M A'yı kestiğimiz zamanı ben şöyle bir sizlere hatırlatayım. Şuradan. Şimdi piyasaya korku yaymak istemiyorum. Tamam mı? Hiçbirinizi korkutmak istemiyorum. Ama kısa vade değerlendirmelerini yaptığınız zaman yirmi günlük M A'nın iki yüz M A'yı, yirmi M A'nın dört saatte özür diliyorum. yirmi M A'nın iki yüz M A'yı aşağıya doğru kestiğinde Bitcoin'e gerçekleşen düşüşün net olarak çapını hepimiz biliyoruz. Değil mi? Bize karşılığının ne olarak çıktığını hepimiz görüyoruz. Böyle bir kesişim ortalama şuradan gelir. Bu da bizi yaklaşık olarak hiç görmek istemediğimiz tabloya götürür. İşin rengi kötü olur. İşin rengi çok kötü olur. Bunu hiç konuşmak dahil istemiyorum. Bunu işin içine bile koymak istemiyorum. Böyle bir şeyin gelmeyeceğini, gelmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, o yüzden gelecek gibi olursa o zaman konuşuruz. Şimdi konuşmak istemiyorum. Yani bu konuyu şimdi konuşmak istemiyorum. Gelecek gibi olursa konuşuruz. Çok daha kısa vadede durum değerlendirmesi yapacaksak da bir saatlikte dead cross geliyor. Dead cross öncesi her zamanki gibi içeri çekme dediğimiz olay gerçekleştiriliyor. Bir saatlik trade fırsatı gerçekleştiriliyor da diyebiliriz buna. Şurada gördüğünüz şekilde üçlü bir mum atıldı saatlikte. Ama dead cross kaçınılmaz. Burada dead cross geliyor. Dead cross'un altına sarkma geldiği zaman göreceğiz Bitcoin'de neler oluyor. Neler bitiyor. Ee, benim korktuğum şey şuydu. Bitcoin saatlikte de iki yüz M A'yı aşağıya kırdığında derin bir düşüş oluşturmuştu yine. Yani iki yüz M A'nın, yirmi M A'nın iki yüz M A'yı elli M A ile birlikte aşağıya kesmesi büyük problem. Şimdi burada hem elli hem yirmi aşağıya kesti. Ama bunun sarkışı çok daha basit oldu yani. Piyasayı çabuk toplattılar. yirmi iki dört yüzden kaldırdılar piyasayı. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çok beyninizi e, bulandırmak istemiyorum kesinlikle. Öyle bir niyetim yok. Ama bu kesişimi de bir değerlendirmemiz lazım. O da ortalama olarak bizi yüzde sekiz buçuk, yüzde sekiz nokta ona falan getiriyor. Hadi yüzde sekiz olarak hesaplayalım. Ee, Dead Cross da şuradan geldi. Bu şekilde yirmi elli ikisini birden kestiler. Tam şuradan.
O da beni ortalama olarak yeniden yirmi bir bin dört yüz elli yirmi bir bin beş yüz bandına getiriyor. Bir kere daha hatırlatayım. yirmi bir bin beş yüz bizim yükselen trendimizdi. Yani ümitle gelecekse bir geri çekilme, büyük bir ümitle ve büyük bir hesaplama çabasıyla buradan dönmesini bekliyorum. Yani daha kötüsünü beklemiyorum. Daha kötüsünü konuşmak da istemiyorum. Daha kötüsünü de beklemiyorum. Yani ben Ağustos'ta gideceğimizi düşünüyorum. Yine de ayın onunu beklemek lazım. Akşam yirmi sıfırda gene bütün piyasayı değerlendireceğiz. Ee, birçok, e, formasyon ve birçok M A değeri tabii ki de biz akşam yayın açana kadar tekrar yer değiştirecek. E, hepsini bir kere daha incelemek zorunda kalacağız ama şu an gördüklerimi kısa vadede dile getiriyorum. Bakalım. Merakla ben de sizlerle birlikte merakla bekliyorum. Ee, ne yaptım diye sorarsanız ya da ne yaptık, ne yaptık diye sorarsanız biz alım emirlerimizi girdik, bekliyoruz. Biliyorsunuz zaten belli altcoin'leri topladık. Ethereum, Bitcoin'i ve hmm, bazı altcoin'leri alamadık. yirmi bir bin beş yüz desteği deneme ihtimaline karşın dibi satın alabilmek amaçlı böyle bir şey yaptık. Gelirse alacağız, toplayacağız. Gelmezse kısmet, kırdığı yerden gireriz. Ama ayın onunda kötü bir veriyle karşılaşırsak da aldıklarımızı büyük ihtimal zararı kes yapıp satmak zorunda kalabiliriz. Çünkü o zaman işin rengini bir daha konuşmamız lazım. Her şeyi tek tek bir kere daha açıklığa kavuşturmak için peş peşe teknik analizleri bir kere daha sıralamamız lazım ip gibi. Yine de çok panik yapmayın. Zaten hafta sonundayız. Hafta sonları volatil geçiyor biliyorsunuz. Piyasa anlamsızlaşıyor ki bu hafta daha da volatil geçiyor. Yani bir rutine bindirdiler Bitcoin'i. Aşağıya salıyorlar, dirence vuruyorlar. Aşağıya salıyorlar, <laughs> dirence vuruyorlar. O yüzden çok takılmayın, işlem açmayın. Kaldıraçtan uzak durun. Kendinizi biraz koruyun. Bugün pazar, ailenize ayırın vaktinizi. Ne bileyim, e, Discord'daysanız duyuruyu açın. Duyurudan takip edin. Sadece duyuruyu takip edin. YouTube'daysanız YouTube'u takip edin. İşte alarmlarınızı açın. Bildirimler geldiği an YouTube'a gelin. Onun harici kalan vaktinizi kendinize ayırın. Yani ben kardeşiniz olarak, kiminizin abisi, kiminizin kardeşi olarak nacizane önerim yani. Yoksa haddime değil tabii ki de hayatlarınıza karışmak. Öyle bir terbiyesizlik yapmaya çalışmıyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın beni. Biraz daha rahatlarsınız. Kafanız rahatlar. Ben bugün öyle yapmayı düşünüyorum. Yani bugün e, günümün belli bir saatini aileme ayırmayı düşünüyorum. E, tabii ki takiplerime devam edeceğim ama aileyle de vakit geçirmek lazım. Aile de önemli. Son dönemlerde çok fazla kaptırdık kendimizi sürekli. Kripto, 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 kripto. Sürekli kripto, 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 kripto. Ya en azından pazar gününü biliyoruz neler olacağını. Akşam saatleri bilgisayar başında olursak, e, yayında beraber olursak, gece kapanışını görsek yeter bence. Ayın onuna kadar piyasayı oldukça aşağı yukarı sallayacaklarmış gibi duruyor şimdilik.
Ayın onunu hep birlikte bekliyor olacağız. Tabii bir de bu gece, daha doğrusu yarın sabaha denk geliyor. Bu gece yarın sabah aynı şey. D X L'nin açılışını göreceğiz. on yıllık tahvilleri ve Amerikan hisselerinin açılışlarını da göreceğiz. Burası da bizim için önemli. Bunlar da bize bir yol haritası çizmemiz konusunda yardımcı olacak olan veriler olacak dostlar. yirmi sıfır sıfırda beraberiz. Gece üç buçukta da klasik hafta sonu kapanışımızı yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın dostlar. Gönülden söylüyorum, kalben söylüyorum. Yanlış anlaşılsam da bazen samimiyetime verin. Ee, inanın kimseyi üzmek veya kırmak niyetim değil ya da terbiyesizlik yapmak, ego yapmak, kibir, yap-, kibir yapmak gibi huylarım yok. Beni yanlış anlamayın. Bazen ben de insanım, daralıyorum. Yani o kadar. Yoksa gerçekten söylüyorum, gönülden seviyorum sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese çok güzel bir pazar geçirmesini diliyorum. Akşam görüşürüz dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.